Hem Muş Ovası hem Muş Dağları hem arıcılık hem hayvancılık açısından oldukça önemli. Özellikle ilkbaharda bütün birçok ilden buraya arıcılar göçer olarak geliyorlar. Muş'ta bir üçgül, korunga, işte yonca şeklinde bir bal aldıktan sonra yaylaya göç ediyorlar. Bugün işte burada bal sağımına başladık. Hava sıcaklığı güneşin altında yaklaşık 35-36 derece. Üzerimizdeki terlerden bellidir. Çadırın içerisinde ise bu sıcaklık daha da yüksek. Bu iş biraz emek, özveri, severek yapılacak bir iş. Herkesin yapabileceği bir iş değil. Tarım sektörünün tamamı böyledir. Herkes bunu severek yapar. Sevmeden, gönül vermeden, emek vermeden yapılacak bir iş değil. Burada öğrencilerimize aynı teorikteki dersleri uygulamalı olarak da sahada gösterme şansı buluyoruz. Şu anda yaz tatili olduğu için maalesef öğrencilerimiz yok ama okul sezonunda sürekli kampüsümüzde kış hariç arı bulunuyor ve öğrencilerimize sürekli uygulamalı eğitim gösteriyoruz. En azından ziraat mühendisi unvanı alarak bu fakülteden çıktıkları zaman arı nedir? İşte arıda ilkbaharda, sonbaharda ne işlemler yapılmalı? Ana arı nedir? Ana arıyı nasıl tanıyacaklar? Nasıl kontrol edecekler? Bu tarz teorik bilgilerin tamamını dersliklerde gördükten sonra sahada da uygulamalı olarak görme ve tanıma şansları oluyor.
4 oldu abi, tamam.
Oldu mu 4? Mehmet abi yeter mi, getiren mi arı?
Ne?
Petek daha.
Bir tane sırrını getir de şöyle sırrını alırken.
Hocam sırrın hepsini sıyırdınız mı? Gerek mi?